Haberall nokta com'dan herkese merhaba. Covid on dokuzun yeni bir mutasyonu C bir nokta iki varyantı bilim insanları tarafından tespit edildi. İşte haberimiz. Güney Afrika Ulaş-, Ulusal Bulaşıcı Hastalıklar Enstitü-, Enstitüsü bir araştırma yaparak yeni bir koronavirüs varyantı tespit edildiğini açıkladı. Bilim insanları iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında C bir nokta iki isimli bir mutasyon tespit ettiklerini açıklarken bu varyantın ilk olarak Wuhan'da tespit edilen Covid on dokuzdan çok daha fazla değişim geçirdiği belirtildi. Güney Afrika'nın yanı sıra İngiltere, Çin, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Yeni Zelanda, Portekiz ve İsviçre gibi ülkelerde de bu varyantın görüldüğü belirtildi. Bilim insanlarının virüsün yayılma hızını da izlerken aylık olarak C bir nokta iki varyantının aynı beta ve delta varyantları gibi hareket ettiğinin altını çizdi. Henüz hakemli bir dergide yayımlanmayan araştırmada C bir nokta iki dizilimindeki mutasyon hızının yılda dört nokta on sekiz olduğu ve bunun da şu an insanların hayatını tehdit eden diğer varyantlardan çok daha hızlı olduğu belirtildi. Bilim insanları bu hızlı mutasyonun alfa, beta ve gamma varyantlarında da görüldüğünü belirtti. Tespit edilen C bir nokta iki varyantının yarısından fazlasının on dört mutasyon geçirdiğini aktaran uzmanlar bu varyantın yaratacağı etkiyi görmek için daha çok çalışmak gerek. Bu varyantın delta varyantına karşı baskın olup olmayacağını görmek için çalışmaları artırmamız gerekiyor dedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.